A Z Tohum, hibrit sebze tohumları, ıslah, üretim ve satış yapan Antalya'da kurulu yerli tohum şirketidir. Şirketimiz öncelikli olarak Anadolu'da uzun yıllardır ekilip günümüze kadar ulaşan yerel çeşitlerin ıslahına önem vermektedir. Bu amaçla iki bin on altı yılında çeşitlerimize üretim izni alarak ve ticari olarak aktif bir şekilde piyasada yerimizi aldık. Hem Türkiye'nin her bölgesinde hem de yurt dışında çeşitlerimiz yaygın olarak ekilmeye devam etmektedir. Özellikle Orta Doğu, Kuzey Afrika, Rusya, Türkiye Cumhuriyetler ve Balkanlarda faaliyetlerimizi artırarak sürdürüyoruz. Yüksek kalitede, hastalıklara dayanımlı, verimli ve yüksek adaptasyon yeteneğine sahip çeşitlerimiz sizlerin isteklerini karşılayıp en yüksek faydayı sağlamaktadır. Son yıllarda dünya tohum pazarında söz sahibi olmaya başlamış olan ülkemizin daha da ileri gitmesi için üzerimize düşen görevin bilinciyle siz değerli çiftçi, bayi ve sektörümüzün tüm paydaşlarına en iyi hizmeti vermek temel misyonumuzdur. Hibrit sebze türlerinden domates, biber, hıyar, patlıcan, kavun, karpuz ve kabak türlerinden toplam otuz dokuz çeşidimiz Türkiye ve Türkiye dışında ülkelerde ticari olarak kayıt altına alınmıştır. Gelecekteki hedeflerimiz ise hem tür sayısında hem de çeşit sayısında istikrarlı olarak artış yaparak sektörümüze hizmet etmeye devam etmektir. Çeşitlerimiz örtü altı üretimine uygun olduğu gibi aynı zamanda son yıllarda artış gösteren açık alan üretimine de uygundur.
Ben e, Ali Uzun, ziraat mühendisi ve eşim Zeynep Hanım'la beraber A Z ismini de ismimizin baş harfleri A ve Z'den alıyor. Aynı zamanda Türk alfabemizin birinci harfi ve son harfi A'dan Z'ye tohum, az tohum çok ürün, iki tane sloganımızla beraber yola çıktık ve aynı zamanda bu sloganlarımızı da tescilledik. Hibrit sebze tohumları A'dan Z'ye, domates, biber, hıyar, kavun, karpuz, patlıcan ve kabak yirmi türde toplam otuz dokuz çeşitimizde Türk çiftçimize ve yurt dışındaki müşterilerimize hizmet veriyoruz. Yerel çeşitler üzerinde çalışıyoruz. Yani Anadolu'nun uzun yıllardır tes- üretilen çeşitlerini ıslah ve tescil ediyoruz. Yani bu toprağın çeşitleri olduğu için
Evet.
lezzet ve aromada bir sıkıntısı yok. Hatta daha üstün diğer çeşitlere göre. Yerel çeşitler üzerine çalıştığımızdan dolayı.
Peki bu çeşitleri e, ıslah yaparken neye dikkat ediyorsunuz efendim?
Evet.
Ne gibi ıslah çalışması yapılıyor?
Çe- çeşit, çeşitlerin ıslahın kriteri çok. Pazar dayanıklı olması için sertliğini ama sert olacak, aynı zamanda lezzetini kaybetmeyecek ve aynı zamanda da hastalık ve zararlara mukavim olmasına.
Evet.
Yani ıslahta kriter çok. Yani e, Biz yerel çeşitlerimizde olmayan bu dayanım, sertlik e, özelliklerini veriyoruz ama aynı zamanda da bu çeşitlerimizin tadını bozmadan hastalık ve zararlara da mukavemet veriyoruz. Islah çalışmalarımızın ana kriterleri bunlar.
Birçok sebze çeşidi üretiminde dünya ve Avrupa'da birinci veya ikinci sırada olan ülkemiz çiftçimize inanıyor, sizlere daha iyi hizmet etmenin bilinciyle hareket ediyoruz.
Bir dönümde bakın ne kadar ürün elde etti.
İlaç falan yok şu anda zaten.
Yerli tohum bire bin verdi. Mardin'de yerli tohumla üretilen domates bölgedeki çiftçilere umut oldu.
Mükemmel lezzet, yemeniz lazım. Başka türlü tarif edemem.
Uzun yıllar Bursa'da domates üreticiliği yaptı Murat Abak. Ne denediyse olmadı. Beklediği verimi alamadı. Köyüne Mardin'e döndü ve bu kez yerli tohumla üretime başladı.
Ben bu verimi Bursa'da almadım. Bursa'da da çok iyi bir üreticiydim. Yani yüksek miktarda üretiyordum.
Dönüm başına otuz ton domates aldı Abak. Yöre çiftçisine örnek oldu.
Ve efendim tohum kategorisinde yerel tohumların ticari çeşit ıslahının yapılıp ekonomiye kazandırılması A Z sıfır yedi Yıldızköy projesiyle yarışmaya katılan A Z Tohumculuk Tarım Ürünleri Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi sahibi ve bitki ıslahçısı Sayın Ali Uzun'u alkışlarınıza davet ediyorum.
Şirketimize göstermiş olduğunuz ilgi, katkı ve çalışmalardan dolayı teşekkür ederiz.